Evet arkadaşlar, maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün İğneada'dayız. Kampımızı gördüğünüz gibi yaptık.
Şöyle bir hamamımız var.
Hamamımızı da gösterelim.
36 saattir uyumuyoruz. Ben konuşmaya mecalim yok. Sendeyim.
Zaten hiçbir zaman konuşamıyordu. <laughs> Nasıl girdim?
Bu mu? Bu muydu?
Nasıl
Niye bozdun ki videoda beni?
Sen beni geçen video ağzıma sıçmışsın.
Bak o elini indir.
Orospu.
<laughs> Yaklaşık bir 3-4 gün kalmayı düşünüyoruz. Bakalım İğneada nasılmış? Neler yapabiliriz? Onları göreceğiz. Oh. Evet, her zamanki gibi Umur'un ses sistemiyle uyandım bugün. Kardeşim, bugünkü planımızı anlat hemen bize. Bugün ne yapıyoruz?
Öncelikle herkese günaydın. Şimdi gideceğiz. Bir kano turumuz var. Ondan sonra henüz karar vermediğimiz iki tane daha planımız var. Muhtemelen ATV ile gidelim ya. ATV yapalım.
ATV bence hem ATV hem de bisiklet yapalım. Ne diyorsun?
Olabilir, o da olabilir.
Bugün o zaman şöyle yapalım. Bugün kano turu yaparız büyük ihtimal. Longoz'u komple gezmeyi düşünüyoruz kanolarla.
Nasıl var?
Eğer videonun devamında bunlardan biri olmazsa elemişizdir. O şekilde.
Kesin olacak.
Kesin olacak. Büyük ihtimal ATV olmayacak.
Ben istiyorum ATV olsun istiyorum yani.
İstiyor musun ATV?
Evet.
Evet arkadaşlar, kano turuna başladık. Ve başlar başlamaz da balçığa bulandık. Derinlik ne kadar acaba burada? Umur, ne kadardır derinlik?
5-6 metre.
Değil mi? Balçık olduğuna göre en fazla o kadardır. İlerisi ama daha derin olabilir. Yeşil duba arıyoruz. Birazdan drone çekimine başlayacağız. İnşallah drone'u suya düşürmem. Düşürürsem sıçtık zaten.
Kanka buradan sola mıydı?
Buradan sola.
Emin misin?
Evet eminim, sola gideceğiz.
Onlar da aynı yere çarptı kanka.
Orada virajda kayıyor.
Çok güzel.
Evet çalıklı. Amına.
Ah!
Timsah.
When you're looking at my photos, getting hot, losing control. You want me more now, I let go. Nah, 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 nah.
Kanka yine gireceğiz.
Yine mi giriyoruz? İyi girelim kardeşim. Alıştım zaten ben.
Saçma saçma konuşma ya. Ya delirme. Beni de...
Oo.
Oğlum yılan tam buraya geldi yılan.
Nerede lan yılan?
Yusuf.
Ne? Ama çarpıyoruz şu an kardeşim. Kardeşim çarpıyoruz kardeşim.
Kardeşim arabanı çeker misin ya?
Kanka dalları kopardın.
Hiç olmadı şu an ya.
Müziğimiz durdu.
Keşke biraz sallasam.
Niye durdu?
Pardon arkadaşlar. Çok güzel bir manzaranın eşliğinde kanoyla gezmek cidden cezbedici. Tabi arada çarpıyoruz. Arada yılanlar önümüzden geçiyor. Müziğimiz de var. Kardeşim de var burada.
Merhaba.
Kafaya dikkat.
Giriyoruz.
Oha!
Oha.
Ey kapı ey!
Ey.
Lan bu ne?
Ya nereye geldik?
Evet arkadaşlar ölüyoruz.
Kürek kaldı.
Yolun sonu. Git.
Oo burası daha güzel, gelin.
Gel gel, güzel yer varmış.
Ya şurada dinlenelim mi ya çıkıp?
Ben geri binemem.
Saplanıyorum o zaman.
İsmine.
Oh çok güzel saplandım.
Çek çek küreğini çek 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 çek.
Gayet iyi. Yoruldun mu? Bana bırak istersen.
Ben de bırak. İki sağ vur. Aynen.
Bir tane istiyor.
Hızlı mı gidiyoruz?
So far away from home. What am I going for? How can I know what I'm fighting for? I'm feeling like an alien, baby. Riding around the world. I'm feeling like a stranger, baby. On and around we go.
So where can I go? A million miles from home. What am I going for?
Zarar verme. Hadi. Alttan.
Alttan siyah yerde.
Hadi.
Şimdi buradan gidelim istersen.
Nereden gidelim? Tamam. Hadi. Yeter.
Şuradan. Şöyle.
Ben açacağım onu şimdi, o biraz şey.
Yok, penselik bir şey yok ki. Kördüğüm onu mu çözemedin?
Tamam. Ne yapıyorsun?
Şöyle yapalım abi.
Bilmiyorum.
Heh.
Tamam.
Oh.
Çok iyi.
Tamam, şu an almazlar yani odunlar.
Yok bak burada sıcak su var.
Heh.
Sıcak su.
Onu nasıl yapıyorlar ya? Köze de koyuyorlarmış o şekilde.
Kapalı olduğu zaman bir şey olmuyor.
Olmuyor.
Çok yaklaştırmana gerek yok. Böyle koy. Bu şu an hani duş alamazsın da yakar adam.
Kaynak zaten.
Harbi mi?
Değil, süper. Bana sorarsan. Şişeler var burada.
Kapağı kapalı olacak. Açık olursa yanar.
Tamam abi, vallahi sağ olun ya.
Ne demek olur mu?
Yolunuz açık olsun. Evet arkadaşlar. Bizim çocukluğumuzda olduğu gibi erik ağacını da almayı planlıyoruz. Erik ağacı şu anda şurada. Umur da burada. Evet, o action verici hareketi bekliyorum Umur'da.
Kanka sert pişirikler. Kalmamış ki. Ha bak şurada var. Ben de aldım. Göz hakkı.
Eriğe dalan var. Eriğe dalan var.
Güzelmiş ama.
Bir tatmak lazım.
Ekşi ekşi. Oh.
Dönüşte bir poşet toplayalım.
Aynen.
1 kilometre sonra çarşıda oluruz. Orada bisiklet kiralayacağız. Fener'in olduğu bir yere gideceğiz.
Fransız.
Liman varmış orada. Bulgaristan'ın sınırında zaten hemen. Orada drone görüntüsü almayı düşünüyoruz. Hem bisikletle oraya kadar turlamayı düşünüyoruz. Oradan da Beğendi köyüne gideceğiz.
Ha beğendik ben.
Aynen. Daha öncesinde Atatürk orayı ziyaret ediyor. Bu köyü beğendik demiş. Ondan sonra o köyün ismi Beğendik diye kalmış. Şehir merkezinden en az bir 10-15 kilometre var. Bisiklette ne kadar zorlar bizi bilmiyorum. Deneyeceğiz şansımızı. Evet, burası İğneada'nın tam merkezi. Burada bir Atatürk anıtımız var, atamız. Yan tarafta da bir otel var. Kaç yıldızlı kanka bu?
Çok bir yıldız yok.
1,5.
Tahmini pansiyondan dönme bir otel gibi gözüküyor.
Oğlum şimdi otel sahip.
Çok şirin küçük bir belediye var.
Aynen ama güzel yer kapmış.
Şimdi çok uzakta bir tane koyun ucunu görüyor musunuz bilmiyorum ama oraya kadar bisikletle gitmeyi düşünüyoruz. Yaklaşık bir 15 kilometre civarı. Tabi gitmeyi düşünüyoruz. Gider miyiz bilmiyorum. Bakalım, şansımızı zorlayacağız. Sence Umut gidebilir miyiz oraya kadar?
Zorlu bir parkur gibi duruyor ama yani biz yaparız yani. Bizim yapmayacağımız işler değil bunlar.
Yani gibi gibi.
Yani
5. kilometrede cesetlerimizi yoldan toplamazlarsa iyi.
şurası Bulgaristan galiba.
Evet arkadaşlar, şu anda bisikletimizi kiraladık. İki kişilik bir bisiklet. İki kişi olunca aynı anda iki kişi pedal çevirince o kadar yormuyor. Güzel yerler göreceğimize inanıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Manzaramız şöyle.
Dinlen kanka.
O çocuğun dediği yer burası mı acaba?
Galiba.
Ama yüksek bir yer varmış burada.
Var.
Oraya gideriz, orada bir konaklarız.
Tamam.
Yani mola veririz bir. Ondan sonra o çocuğun dediği yere gideriz.
Я уеду далеко, город кайфа и любви. Помоги, помоги, не потратить все рубли. Эти девочки обман мне больше не нужны. Сироп, оп, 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 добавляю свой стакан.
Merhabalar. Limana nasıl gideriz? Nasıl gireriz bu limana abi?
Limana nereden dönüyoruz?
Eyvallah.
Kanka be şurada bir dalalım mı?
Güzel duruyor ha.
Evet arkadaşlar, şimdi dalıyoruz. Umarım güzel bir dalış sergileyebiliriz.
Ulan Karadeniz sen mi büyüksün ben mi?
Öldü. Ya ben insanları anlamıyorum. Tamam, villa alıyorsun böyle. Tamam, gayet güzel, hoş.
Camdan çıkıp küfür ediyormuş şimdi sanki.
Gayet güzel, hoş. Ama niye sadece bir yere bağlı kalıyorsun? Al çadırını, her yeri gez.
Evet.
Yanlış mı düşünüyorum?
Evet.
Çadıra olacak abi, her yere gezeceksin. Yoksa paramız olmadığından değil yani. Biz de alırız. Allah Allah. Fakiriz biz. Fransız Feneri'ne gidiyoruz.
Fransız fenerine.
Orada çok güzel bir uçurum olduğunu söylediler. Orada drone çekimi yapacağız.
Bro. Bak.
Ананасов сироп, оп, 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 оп. Добавляю свой стакан, а, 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 а. Я танцую среди жоп, оп, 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 оп. Я сегодня хулиган, я сегодня хулиган. Ананасовый сироп, оп, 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 оп. Добавляю свой стакан, а, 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 а. Я танцую среди жоп, оп, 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 оп. Я сегодня хулиган, я сегодня хулиган. Заработал миллион, миллион. Oh my God. Молодой богатый хер, я такой. Сияю зубами золото, золото. Все потратил, я тупой. Ананасовый экспресс, пристегните ремни. Я уеду далеко, город кайфа и любви. Помоги, помоги, не потрать все рубли. Эти девочки обман мне больше не нужны. Ананасовый сироп, оп, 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 оп. Добавляю свой стакан, а, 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 а. Я танцую среди жоп, оп, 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 оп. Я сегодня хулиган, я сегодня хулиган. Ананасовый сироп.
Heh. Ya hoş hoş.
Hav hav hav.
Hoş avla avlama. Hoş. Hoş. Lan şerefsizler. Ha? Çekiyorum.
Fren tutmuyor.
Ne demek tutmuyor fren?
Vallahi tutmuyor. Şu an fren çok yavaş tutuyor. Ölürsek. Vallahi tutmuyor. Bak ellerime bak.
Harbi.
Ellerime bak. Full Aa, siktir.
Doğrudur.
Yavaş yavaş inelim.
Oğlum adam fren tut. Ben ayaklarımı sürtüyor. Sanırım kıvılcım çıkacak ayaklarımdan.
Bırak. Kanka var ya orada girerdik ha.
Harbi.
Çektim oraya.
Çektim çektim.
Biraz pardon kanka.
Sıkıntı yok. Oğlum köpek varken edebiliriz. Anladın mı? Bir sebebimiz var.
Su. Su.
Ah.
Yani bence büyük bir insanlık örneği. O tanıştığımız abimiz odunlarını, fazla sularını, tüm artan eşyalarını bize bırakmış.
Yani sadece bıraktığı yetmemiş. Normalde bunlar dağınık bir vaziyette yerdeydi. Aynı zamanda şu köşeye istiflemiş.
Adam yani burasının yerlisidir.
Yani.
Bundan sonra ben sürekli geleceğim galiba buraya. Çünkü tanıştığımız tüm insanlar böyle çok sıcakkanlı. Tam benim istediğim tarzda insanlar.
Aynen öyle. Buradaki insanlar tümü sıcakkanlı Umur haricinde.
Ben soğukkanlı bir yılanım.
Sen sinsirellesin kardeşim.
Sen de neyse. Heh.
Bak videoda beni bozma oğlum. Benim sayfam, benim kanalım, bozma benim GoPro'm uyarı.
Bir hacklerim, bir hacklerim.
Hackleme kardeşim. Hackleme.
Bir hacklerim bak beni yaptırtma bunu.
Arkadaşımız hacker. Bir takım
Yok öyle bir şey yok. Ben sadece tehdit amaçlı. Ben kesinlikle öyle şeylerde
aynen bilgilere sahip, bir takım bilgilere sahip ama öyle o tarz illegal işler yapmıyor.
yok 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 kesinlikle. Buradan Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum lütfen.
Ağzına.
Öyle bir şey yok.
Ананасовый сироп, оп, оп, оп.